Gel beraber psikiyatriste gidelim, tedavine başlayalım. Ben yanında olayım.
Çınar, ben uyumak istiyorum. Çık dışarı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ozan ve Ayaz arasında neler yaşanacak? Çınar ve Esra ayrılacak mı? Çağla'nın gerçek yüzü ortaya mı çıkıyor? Dizinin yeni bölümünün en sürpriz sahnesi ne olacak? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce Aşk Mantık İntikam dizimizi seviyor ve hiç bitmesini istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Çağla, Ozan'ın tutunacağı tek dalın Ela olduğunu bildiği için Ozan'a karşı tüm hamlelerini Ela üzerinden yapacak. Ozan'ı kızı ile vurmaya çalışan Çağla, kurduğu tuzaklar sayesinde kızı Ela'nın velayetini alarak Ozan'dan boşanacak. Bu boşanma sonrası sevinmesi gereken Ozan'ın tam aksine kızının velayetini kaybetmesi sonrası tüm dünyası yıkılacak. Boşanma sonrası Çağla'nın eski sevgilisi ve gerçekte de Ela'nın babası olan Mert, kızı Ela'yı artık Çağla ona göstermediği için kaçıracak. Çağla'nın gerçek yüzü Ela'nın kaçırılması sonrası gün yüzüne çıkacak ve Ozan bu sırada Çağla'nın gerçek yüzünü de görmüş olacak. Ve Ela'nın da gerçek babası olmadığını öğrenecek. Çağla ise Ela'yı kaçıranın Ozan olduğunu düşünerek Ozan hakkında suç duyurusunda bulunarak Ozan'dan şikayetçi olacak. Bu olaylar gündeme düştükten sonra Ozan'ın ticari itibarı daha da çok zedelenecek ve şirketinin de değeri günden güne düşmeye ve zarar etmeye başlayacak. Ama Ozan'ın bu durumda hiçbir şey umrunda olmayacak. Ozan'ın tek derdi kızı bildiği Ela'ya yeniden kavuşmak olacak. Yeni bölümde gerçeklerin peşine düşen Ozan, kızının Mert tarafından kaçırıldığını ve babası olmadığını öğrenecek. Diğer yandan Ayaz'ın ona yaptığı büyük itiraf sebebiyle Ozan bu defa yıllardır başkasının çocuğuna babalık yapmaktan kendi öz evladının yanında olamamasının acısını yaşayacak. Esra ise Ozan'a söylediği yalanlar sebebiyle Ozan'a karşı çok büyük bir utanç ve mahcubiyet duyacak. Yeni bölümde Esra ve Çınar da boşanmış olacaklar. Aşk Mantık İntikam dizimizde en sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazın. Bakalım en çok kim seviliyor? Yepyeni bir videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Videomuz bu kadardı. Diğer fragmanlar için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.